Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni açtığımız Yiğit Ailesi Rotalarda kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bereketli bir video başlangıcı oldu.
<laughs>
Yağmura yakalandık.
Evet doğru.
Bugün ilk kamp maceramızın malzemelerini almaya gidiyoruz. Aslan neden bu kadar sinirlisin anneciğim? Kamp yapacağız diye mutlu değil misin? <laughs>
Uykusu gelmiş onun.
Şu an ayakta uyuyor gibisin. Çadır deneyimimiz. İlk önce bir inceliyoruz. Çınar Aslan hangisini beğendin? Fiyatları da şu şekilde. Yani bu bir tık daha küçük tabii. altı bin iki yüz doksan. Evet Çınar Aslan çadırımızı aldık. Çınar Aslan rahat uyusun diye en büyüğünden aldık. Hiç kendimizi düşünmeyiz. Sadece onun iyiliği için her şey. Detaylarını paylaşacağız arkadaşlar.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Kampta görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Biz Decathlon alışverişimizi tamamladık ve şimdi geri dönüş yolundayız. Çınar Aslan'ın dişleri çok kaşındığı için elimi ısırıyor. Anneciğim yapma. <laughs> Yapma yapma yapma.
Isırma.
Tamam yapma. <laughs> Yollarda bulurum seni.
Nereden çalalım seni? Dans edelim hayalin.
Diyor anneciğim. Hafta sonu bakalım nasıl olacak.
Evet, Çınar Aslan kampa hazır.
Annişko. İnşallah bu sefer daha mutlu <laughs> olursun.
Aslan, mutlu musun?
Fotoğraflarda normalde çok gülersin ama nedense kamp videosunda hiç gülmedi.
Ben gülmem.
Arabanın arkasını da gösterelim. Arabanın arkası bu şekilde dolu. Tıklım tıkıl. Hiç yer yok. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Evet, sen kamp içinde olmuşsun.
Resim gibi.
Güzel.
Getir on tane ressamı çizebilir mi? Çizemez.
Çağırın elli tane terzi. Çizebilir mi?
Çizemez abi.
He?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Yolculuğumuza başlıyoruz. Hava gayet güneşli ve güzel bir hava var.
Çok sıcak aslında.
Buradan Kırklareli Cevizköy piknik alanına gidiyoruz. Ee, başka videolardan izlediğimize göre gayet güzel bir ortam var. Umarım eğleniriz orada ve siz de güzel bir video seyretmiş olursunuz.
Gittiğimiz gibi zaten her şeyi detaylı bir şekilde çekeceğiz. Bebekli kamp yapılır mı? Neler yiyeceğiz, neler içeceğiz, neler yapacağız? Bunları detaylandıracağız arkadaşlar. Takipte kalın.
Takipte kalın, görüşürüz.
Geldik. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları almaya. Çınar Aslan her zamanki bildiğiniz gibi esniyor. <laughs> Değil mi anne?
Eksikler hiç bitmiyor zaten.
Ay.
Eksikler hiç bitmiyor.
Bitmez tabii.
Bunu sadece o arka için. En sevdiği yerdeyiz. Bayılır.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Ne yapıyorsun anne? Çıkart elini. Ya. Ne var?
Şimdi geldik. Çınar Aslan kucağımda uyuyakaldı. Ee, yani yeri güzel. Priz falan yardımcı olacaklar. Ee, bakalım şu an kamp yapan birkaç aile falan da var. Detayları paylaşacağım.
Cevizköy kamp alanına geldik. Ceviz ağaçlarının gölgesinde gayet güzel bir ortam. Biz beğendik. Şimdi çadır kurulumunu gerçekleştireceğiz.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Yastıklarımızı ayarlıyorum.
Hadi git yerleştirmeye şunları. Şimdi tantuni yapacağız ya.
Yerleştireceğim akşama da şeyler. Hı hı.
Ee, aldın mı sen toz biber falan?
Aldım.
Şaka yapıyorum.
Toz biber aldım, tuzunu aldım. İşte yağ falan var, şeyler var.
Sağ, sağ ol ya. Bir, bir şeyi almayı başarmışsın.
Yani bazen unutuyor olabilirim. Sonuçta çocuklu bir kamp yapıyoruz ve ben aklım bir karış havada.
Tabii. Aynen. Doğru. Mantıklı.
Beş değil ama bir. Espritüel bir karım var.
Ne, ne kadar komik.
Buzlu şey aldık, su aldık.
Ne kadar komik.
Ee, buranın dolabını da kullanabiliyormuşuz. Zaten gece boyu herhalde buradalar diye biliyorum.
Değillermiş galiba.
Değiller miymiş?
Değillermiş.
Burada işte kart geçmiyor, I B A N geçiyormuş. I B A N kabul ediyorlarmış.
Nakit para geçiyor.
Aynen. Şimdi dolaba koyulacak eşyalar var. İşte Çınar Aslan'ın yiyecekleri, bizim tavuğumuz falan, etimiz, her şeyimiz. Onları dolaba yerleştireceğim.
Kurulum tamamen bitti neredeyse. Akşam için sadece e, akşam yemeği hazırlamaya başlıyoruz.
Evet.
Başlayacağız.
Aslan kameraya bak.
Çek beni kameracı.
Kardelen Hanım, Kardelen Hanım. Ne yapıyorsunuz?
Kocama yemek hazırlıyorum. <laughs>
Menüde ne yemek var?
Tantuni. Tavuk tantuni.
Oo, ellerinize sağlık.
Evet. Afiyet olsun.
Nasıl olmuş?
Gayet güzel olmuş.
Ellerimize sağlık mı?
Ellerimize sağlık aşkım.
Sen de beğendin mi? Çınar Aslan da yiyor.
Bu arada ilk defa ocak kullandık. Elektrik şeyli gazlı. Bence büyük kolaylıkmış. Yani herkese tavsiye ederim.
Evet. Ama mangalın da keyfi ayrı.
Kampta hemen. E ayrı tabii ama bence hazır ocak daha güzel.
Evet. Hmm. Enfes. Minik misafirin tantuni keyfi.
Normal. Anlat beğendin mi? Tavuğu beğenmedin mi? Bak sana da veriyorum. Al.
Köprü de bayağı yüksekmiş aşkım.
Çok <laughs> sağlam değil.
Olsun. Bayağı yüksek ama.
Bayağı sel alıp götürmesin.
Yani sel olur vallahi. Akar gidersin. Düşersen bir yerin kırılır. Ya da ölürsün. Nereye gidiyoruz aşkım?
Çınar Aslan'a kurbağaları göstermeye.
Bir sürü kurbağa var.
Oh. Gözükmüyor da biliyor musun? Yani bastığın yerde bile olabilir. Baksana.
Aa bak orada.
Dolu.
Selamünaleyküm.
Bak şimdi oraya geçelim. Orada full kurbağa var. Kampa gelelim gelelim dedin. Çadırımızı kurduk. Yemeğimizi yedik. Şikayetin ne? Şikayetin ne? Ama şikayet ediyorsun her şeyden. Evini mi özledin? Allah Allah. Ciddi misin? Hadi toplanın gidiyoruz hadi. Gidiyoruz, toplanın hadi. Gidelim mi? Mutlu mu olursun gitmeyi? <laughs>
Bak terliğin yine çıktı. Düzgün yürü. Bak. Şımarık modunu açtın gene. Aa, hayır. Tek ayağı çıktı biliyor musun? Hala bak bak bak. Yamuk.
Kardelen Hanım ne yapıyorsunuz?
Meyve tabağı hazırlıyorum.
Tropikal meyve tabağı mı?
<laughs> Yani tropikal. Evet.
Duyamadık, duyamadık.
Sayılır. Sayılır elimizde olan şeylerle. <laughs>
Neler var?
Muz var, nektar var, çerez var.
Oo.
Oo.
Oo. Hadi bakalım ellerinizden. Gün sonunda yiyelim bir şeyler.
Gün içinde yemedin mi?
Yedik.
Öyle bir söylüyorsun ki gün sonunda yiyelim bir şeyler.
<laughs>
Gün içerisinde çok yorulduk. Neden çok yorulduk? Sanki yani bu dört kişilik çadırı sanki bir beş kişi falan kurması gerekiyormuş gibi hissettik. Ya da biz ilk defa açtık diye öyle hissettik.
Adı üstünde dört kişilik değil mi? Dört kişi kurması gerekiyor bence.
Şimdi işte keyif kahvemizi, ay çayımızı pardon,
Çayımız demleniyor.
demleniyor. Meyvemiz hazır oluyor. Çerezlerimiz güzel geçecek. Çınar Aslan da uyudu. Güzel, serin.
Hava çok güzel.
Hani gündüz çok sıcaktı ama hava bayağı şu an iyi yani.
Nem fazla yok. Bakalım. Birazcık yağmur yağma ihtimali varmış.
Aynen, köyde şu an yağıyormuş.
Çadırla bu deneyimimiz nasıl olacak bilmiyorum. Eğer kötü sonuçlanırsa zaten araba yanımızda.
Ben direkt arabaya geçeriz.
Arabaya gireriz yani, yapacak bir şey yok.
Aşkım ne yiyorsun?
Tropikal meyve salatası. Bizde akşamları ortamlar böyle. Çay şahane.
Günaydın arkadaşlar.
Good morning.
Saat altı buçukta Çınar Aslan yüzünden uyandık. Hava o kadar serindi ki gece. <laughs> Çınar Aslan Hava çok serindi. Biz hatta Çınar Aslan'ı aramıza aldık. Evet, bayağı hani üşüyecektir diye düşündük. Allah'tan hep vücudu sıcaktı. Ama biz buz kestik yani.
on dokuz dereceye kadar düştü hava.
Yani üzerimize Allah'tan, yani havanın yani yaz olmasına rağmen iyi ki yanımıza iki üç tane battaniye almışız. Yani almasaymışız herhalde donarmışız.
Hmm.
Hem battaniyemiz var hem uyku tulumumuz var. Ama Çınar Aslan'ı tutabilmemiz için uyku tulumu tam, tulumunu tamamen giyemedik mecburen. O yüzden sadece üzerimize alabildik.
Güzeldi ama ya, şey değil. Öyle tatsız bir geçmedi yani. Güzel güzel uyku vardı.
Güzeldi ya. Sadece işte burada biraz ses konusu biraz sıkıntı. Yani iki çadırla beraberiz. O dün söylediğim karavan gitmiş. Ee, dediğim gibi o sesten dolayı biraz saat iki üçe kadar biraz zorlandık. Yani çok bağırışmalar vardı. Hani ondan dolayı biraz sıkıntıydı. Ama genel olarak güzeldi. Rahat uyuduk. Bir şey etkilemedi bizi. Bu şekilde. Güzeldi yani. Çınar Aslan. <laughs> Ne oldu? Seni sivriymiş anneş.
Selamun aleyküm. İyi yaşa. Al bismillah.
Ah.
Herkes ekmeğinde.
Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz.
Çınar Aslan'ın kahvaltısı hazırlanıyor. Kamp hanımı ya. Reis, kolay gelsin. Yapma diyorlar. Etme diyorlar. Devamını söyle.
Abla diyorlar.
Yapma diyorlar. Çıkıp piyasayı birbirine katma diyorlar.
Çıkıp piyasayı birbirine katma diyorlar. Çekemeyen anten taksın. Evet Kardelen Hanım. Aslan'a menüde ne yemek yaptın?
İrmik,
Bu çocuk ne yiyor?
muz karışımı yapacağım. Birazcık da pekmez atacağım. Öyle.
İçerisi.
Ben bunu yemem ya.
Ya ayıp ediyorsun.
Çok dereyağı var.
Oyuncusunu aç ağzını.
Evet arkadaşlar, çadırımız bu şekilde. Güzel, bayağı büyük bir çadır. Bu alanda gölgeliğimiz mevcut. Gölgelik bir alan. Yağmur yağdığında veyahut da güneş olduğunda masa sandalye buraya konulabilir. Güzel, ferah bir ortam. Yerden yüksekliği bir doksan. Tam ölçülerini bilmiyorum. Yanda bir yere koyarım o ölçülerini de. Burada bir penceremiz var. Şu şekilde açılıyor. Çok büyük olmasa da güzel bir, en azından bir aydınlık veriyor buraya. İç çadır bölmemiz burası. Uyumak için. Dış gölgelik olan bölümün içindeki katman. Burada yedek çadırımızı da getirdik, ne olur ne olmaz diye. Leşen bilek. İki kişilik ufak bir çadır. İçimiz böyle. İçerisi bu şekilde. İki kişilik bir şişme yatak koyduk. Uyku tulumumuz var. Yastıklarımız var. Bu alana da aynı şekilde iki kişilik bir şişme yatak konulabiliyor.
Gözlerimiz var. Şu alanda ceplerimiz var. İşte ıvır zıvır telefon, gözlük vesaire bir şeyler koymak için. İki adet kancamız var. Işık asmak için. Bir arka tarafta bir kapı girişinde olmak üzere. Güzel, yeterli bence. Sinekliğimiz mevcut. Sinekliğimizin arkasında dış gölgelikte ee, bir penceremiz var. Açılıyor. Havalandırma. Ondan sonra dış gölgeliğimizde de burada bir e, sineklik havalandırma mevcut. Güzel. Biz beğendik. Geri dönüş başladı. Toplanıyoruz arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Bayağı bir güneş çıktı. Sıcak hava. Yavaş yavaş eve dönüş yolculuğumuz başlayacak.
Evet, şimdi geri dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Güzel geçti. Gece de gayet güzeldi. Eğlendik, keyif aldık, dinlendik. Ee, bir sonraki rotamız daha belli değil. Ama önümüzdeki hafta, yine hafta sonu, belki bu sefer iki geceliğine çıkarız. O daha net değil. Bu hafta içerisinde güzel yerler arayışındayız. Bunu bulursak eğer sizinle yine tekrardan paylaşırız. Evet Muammer, nasıl geçti? Nasıldı?
Gayet güzeldi. Doğayla iç içeydik. Beğendik.
Bugün ya bir de bizim gittiğimiz yer piknik alanı da olduğu için günübirlikçiler çok fazla.
Aynen.
Yani kamp üzerine herhalde çok az geliyor oraya.
Kampçılar çok az geliyor, evet.
Aynen. İşte bugün mesela şimdi çıkarken bayağı kalabalıktı. Günübirlikçiler çok doluydu. Ya bizim için de yeterliydi zaten. Daha fazla sıcak olmadan çadırımızı toplayıp geri dönüşe geçtik.
Önümüzdeki hafta yeni maceralarla tekrar sizlerle beraber olacağız.
Instagram hesaplarımızda da anlık olarak zaten kampa dair e, işte çay içerken yani herhangi bir şekilde story atıyoruz zaten. Oradan da bizimle bizi takip edebilirsiniz. YouTube hesabımızda linklerimiz mevcut.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yine sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.